dört yüz doksan sekiz metre uzunluğuyla dünyanın en büyük konteyner gemilerinden biri Türkiye'de. Ayrıntıları alacağız. Kocaeli'ne uzanıyoruz. Detaylar AHaber ekibinden Hakan Süer ve konuğunda.
Koronavirüs salgını tüm dünyayı etkisi altına aldı. İşte ülkemizde bir yandan koronavirüs salgınıyla mücadele ederken diğer yandan da ülke ekonomisini canlı tutmak için yoğun mesai harcıyor. İşte bu kapsamda da dünyanın en büyük konteyner gemisi Türkiye'ye geldi ve bu ilk kez buraya gelen bir gemi. Uzunluğu tam dört yüz doksan sekiz metre uzunluğunda, konteyner kapasitesi ise yaklaşık yirmi bin. Evet, görüntülerde de görüyorsunuz, Türkiye'ye ilk kez bu kadar büyüklükte bir gemi geldiğini söyleyebiliriz. Hemen ben konuğuma da sormak istiyorum. Operasyon Müdürü Hakan Bey. Hakan Bey, Buyurun. Dünyanın en büyük konteyner gemilerinden bir tanesi ve Türkiye'ye ilk kez geliyor. Neler söylersiniz?
Evet, M S C Tina üç yüz doksan dokuz metre boyunda on dokuz bin iki yüz yirmi dört T U adet konteyner taşıma kapasitesine sahip dünyanın en büyük gemilerinden biri. Özellikle dünyanın ve ülkemizin geçtiği bu kritik ekonomik darboğazda ülkemize geliyor olması gerçekten Türk ekonomisine ve Türkiye'ye güveninde bir göstergesi diyebiliriz.
Yani birçok dünya ülkesi e, ekonomik krizde boğuşurken Türkiye hem mücadele ediyor hem de ekonomisinin dünya çapında da ne kadar önemli olduğunu gösteriyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Bu tip global şirketlerin özellikle bu dönemde hiç tereddüt etmeden ülkemizi tercih etmeleri de gerçekten bunun bir göstergesi diyebiliriz.
Evet, ne zaman, ne kadar burada kalacak, ne zaman gidecek e, ve ne taşıyor, o konuda da bilgi var mı?
Evet, çünkü bu, bu gemimiz Uzak Doğu e, e, hattına ait. E, birçok limana uğrayarak geliyor. Limanımızda e, otuz altı saat kalıyor. Tahliye ve yükleme operasyonu tamamlandığında ayrılacak.
Evet, Türkiye'de otomotiv e, fabrikaları çok fazla. Herhalde e, parça taşıması da var galiba, değil mi?
Onun bir kısmı diyebiliriz. Birçok değişik mamul, e, hem sanayi hem işlenmiş hem işlenmemiş gıda, e, birçok değişik ürün içindeki konteyneri taşıyor. Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, e, ben şu bilgiyi de vermek istiyorum.
Rica ederim.
E, geminin büyüklüğünü daha iyi anlamanız adına yaklaşık beş futbol sahası büyüklüğünde, yani yanlış duymadınız, tam beş futbol sahası büyüklüğünde bir gemi ve şu an içi tamamen konteyner dolu. İşte burada bir kısmı boşaltıldı ve buradan da yükleme yapılıyor. Hemen kameraman arkadaşımdan ben e, görmesini isteyeceğim. Kocaeli aynı zamanda liman kenti, hemen sol tarafıma doğru dönerse kameraman arkadaşım konteynerların çok sayıda konteyneri de, binlerce konteyneri da görebilir. Biz şu anda e, oldukça yüksek bir yerdeyiz. Gemiyi size daha iyi göstermek için bir yandan da konteynerların inip yüklendiğini de görebilirsiniz. Dediğimiz gibi oldukça bir büyük bir gemi. Türkiye'ye bu büyüklükte bir konteyner gemisi ilk kez geliyor. Tekrarlamakta fayda var. Yaklaşık yirmi bin konteyner taşıyan bir gemi. Uzunluğu da üç yüz doksan sekiz metre, yani beş futbol sahası büyüklüğüne eş değer olduğunu söyleyebiliriz. Toparlamak gerekirse İşte bu ülke ekonomisinin canlanması için aynı zamanda birçok dünya ülkesinin de Türkiye'ye güvendiğinin göstergesi. İşte görmüş olduğunuz gibi de gemiyi de gösterdik size ve dünyanın en büyük gemisi, yani konteyner taşıyan gemisi yaklaşık dört yüz doksan sekiz metre uzunluğunda olduğunu söyleyelim. Sözü buradan şimdilik size bırakalım.